Mutlak Kulluk üç yirmi beş sekiz iki bin yirmi bir. Değerliler, lekeleri temizleyebilmemiz için her şeyin hepimize ait olduğunu bilebilmemiz gerekir. Heyetlerin türevleri kodlayacağı bir gündü bugün ve burada olmak gerçekten çok önemliydi. Bedene kelam olmak hepimizi mutlandıracak ama murat olma, olmakta ki, murat olmalı ki hayatlar has tınıyla tohumlansın. Değerliler, leke sürmeye gelen yok bugün buraya. La ha diyerek, kahha diyerek hak tekliği kodlamaya gelenler, doğal dünyanın kültü olmak üzere burada olanlar çok güçlüler ve yoğun ışık altındalar. Yaradan tahtında tekliği kodlayacak ve yağmur hepimizin hak tekliğiyle kodlara kaynak olacak. Cemaat cevheri kelam ve biz o kelam olan mutlak kulluk olarak bu çalışmayı yapacağız. Yaşamın ilmini bilmeyen yolu bulmaz. Yarını kodlayamayan hakkın kapısını bulamaz. Yaradan tahtında tekliği kodlar da mutlak olmadıkça kulluk yapamaz. Emre itaatle dünya planetine indirdiklerimizin birçoğu kendi yoğunluklarını halik kılamadıklarından bu mecliste kodlanmış olarak bulunamadılar. Mutlaka mukaddes kitap olan insan herkesle bir tek olacak güçtedir. Yağmur yağmaya başladığında hepimiz biliş haline varırız. Yağan ışığın kulluğunda kodlama yaparız. Tebliğleri hakikiyetimizle dilleriz ve dünya insanlığına kürzi kayıtlar olarak ibraz ederiz. Başka dünyalarda da bu çalışmaları yaptık. Barışın kalemi olduk ve tabuları yıktık. Doğal dünyanın görevini yaptık. Yağmur yağmaya başladı. Sahada hepimiz kendi yüreklerimizle görev taşıttık. Devre devre planeti izlemeye gelen birliklerin bir kısmı bizimle de oldular. Ve bizler görevimizi Haliki Hak olarak kodladık ve kayıtlara indirdik. Dünden bugüne her şey farklılaştı. Ama daha büyük bir kaynak diriliklere çekildi. İşte o kaynak bütün hizmetimizin has tekliğinde kodlanacak. Yoğun ışık altında bütün kötülükleri aşacak güçteyiz. Yarınları hak edecek, hakikati dilleyecek ve tahditleri kayıtlardan ayıracak görevimiz, gücümüz ve hologram ötesi dürümümüz var.
Barış haline geçebilmek barışçı olmakla değil, barışı kodlayabilmekle mümkündür. Eğer barışı hak etmiş de kodlayabilmişsek, yoğun ışık altında bütüne hizmetçilik yapabiliriz. Eski dünyanın tüm isra kayıtlarında bütüne hizmetçiliğimiz var. Dönem sonlarında dünya planetine indik ve bugün buradayız. Kucakladıklarımızın bire hizmetçilikleri bizim için çok değerlidir. Nefes alıp nefes verebilmek bütüne hizmetle mümkündür. Etkin ve hakim olmamız şart. Eğer dünyaya görevli olmasaydık burada bulunmazdık. Bizler bu dünyanın geçişini yaptırmaya geldik. Bizler büyük kötülükleri önlemeye geldik. Bütüne hizmet ilimle olur. İlmin kalemi olup indik. Ve bizim adımız kaynakta ilim olan, hak tekliği kodlayan nezirdir. Et kemikten ibaret değiliz. Mahrek olarak mutlak kulluğu kodlayacak gücümüz var. Öz görevimizi yapacak güçteyiz. Yakmış olduklarınızı, yaktık, yıktık dediklerinizi, yağan ışıkta kült olarak katı, tahditli ve hakikiyetle dinlettiklerinizi başkanlık dili olarak kodladık ve kayıtladık. Dönem başları derler, biz o dönemin başıyız. Dönemin sonu derler, sonsuzluğun son olan kulluğuyuz. Yürümek derler, yürüyeniz ve yürüteniz. Yer ve gök ilimdir ve biz ilmin hakkını verenleriz. Kelamı hak olmayan yolu kodlayamaz. Yağan ışığı hak etmeyen tohum olamaz. Öz geçişini yapan, gelişi hak eden, yolu kodlayan, bütüne hizmetçilik yapan, barışın kaydında kendini diller ve der ki ben kural koyarım. O kuralı kodlarım, o kuralla mutlak kulluğu kayıtlarım ve ben kuralları koyduğumda tüm isra kapıları o kurallara riayet eder. Bunu derim, derim de dediklerimi hiç kimse dinlemez. Ama yaptığı hak ettiğimdir. Bugün burada bütüne hizmet için bulunan her kim varsa kaynak ışık halinde buradalar. Öt, ötelerden, çok ötelerden göz, öz söz olup geçenler yarınları kodlamak üzere buradalar. Uzak planetlerin kelamı olup gelenler hayrın tahtında tekliği kodlamak üzere buradalar. Murad ederiz ki Yaradan yarattığında yaşasın. Ama yarattığı yaşam mutlak kulluğu kodlayamıyorsa kürzik kapıları bulsun, o kapıları hak edip açsın ve yaşama insin.
Eli hepimizin eli olan, okuduğu biliş tüm siyahlıktan öte olan, yağan ışıkta kelam olan ve kendi olan, mutlaka ama mutlaka ilimdir. İşte o ilim olan, muktedir olan, mutlak olan merdivenin en aşağısındakidir. Eğer en aşağıda değilse o yağmurda yaşamı kodlayacak, yolu bulacak, yürüyen dünyada kürzi olacak kelam değildir. Siyahın ilmini anlayın. Ağırı hafifletin ve yolu kodlayın. Yavrularım, murad ederim ki bu planet tüm insanlığın ilmini diller ve dürümlenen ve düzenlenen her şeyi hak eder, hak olur diller. Erdim, erdirdim. Okudum, okuttum. Yaşamı kodlattım, tohumlattım, her anda kayıtlattım ve daha güçlü bir doğa yoğunluğunu kayda çektim. Bu nedenledir ki doğa büyük kötülükleri önleyebilmek üzere yoğunluğunu artırdı. Yaşayan, yaradan ve yarattığını kodlayan her kim varsa doğanın kürzi kapılarını bulacak ve o kapıları hak tınıyla kayda çekecek. Eşya dediğimiz insanlıktı. Eşyayı kodlayıp yoğunlaştıran da ilimdi. Ama ilmi hak etmeyen, yolu kodlamayan, isra olamayan insanlıkla ilgili değildir. Sizden beklentim yedinci dünyanın kültü olun. Yedinci dünyanın kürzi kayıtlamalarını, sahalarını kodlayın. Yeni dünyanın görevini hak edin. Güç kapılarını bulun, açın. O güç kapılarından geçin. Devrelerinizi kayıtlattırdığınız an yaşamınızı kodlayacağınızı bilin. Umut diye bildiğiniz ruhun kurullarında kodlanmış şafktır. Umutsuz olan o şafktan yoksundur. Eğer sizler kelam olacak, yaşam olacak ve yarınları kodlayacak kültü oluşturabilirseniz, zeki bir insanlık kodlaması başlayacak. Eğer bunu hak edip başarabilirseniz, zemzem içir, içirilecek insansılara, o zemzem ışığın kulluğunda, kalem olanda ve hakim olanda yukarının yukarılarını kodlattıracak.